BiServis programı borç alacak detay raporu. Raporlardan borç alacak detay kısmına geldim. Buradan araç araç yaptığı işleri görebiliyorum. Öncelikle yukarıdan araç sahibi seçmem gerekiyor. 34 AAA 111 plakalı aracımı seçtim. Listele butonuna tıklıyorum. Tarif filtrelemesi, puantaj ya da servis detayı şeklinde farklı filtrelemeler de yapabiliyorum. Varsayılan olarak en çok kullanılan bu ekran olduğu için buradan bahsedeceğim. Firma, hangi aracın hangi firmada, hangi güzergahında çalıştığı burada detaylı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ve ayın gün gün hangi günlerinde kaç tek attığı, bu güzergahta kaç tek attığı burada bu şekilde karşımıza çıkıyor. Toplamda yeni firmanın Beşiktaş güzergahında Kasım ayı içerisinde 12 tek atmış. Tek ücreti 250 liradan 3000 liralık hak edişi var şeklinde karşıma çıkıyor. Aynı zamanda farklı bir firmada çalışıyorsa veya aynı firmada farklı güzergahta çalışıyorsa bu kayıtlarda burada alt alta yer alacaktır. Listele dedikten sonra görüldüğü üzere aşağıda yine detaylı bir ekranda servis hak edişi %18 KDV'si hariç 3000 lira, KDV eklendiği zaman 135 lira. Bu aracın bir de özel iş yapmış. Edirne gezisinde bulunmuş ayın 19'unda. 1000 lira da oradan hak edişi var. Oradan da bir kazancı var. 1000 lira da öyle bir hak edişi işlenmiş. Ayın 24'ünde yakıt almış 500 liralık mesela yakıt kesintisi oluşmuş. Ayın 24'ünde yine bir taksi işlemi olmuş. Taksi kesintisi olmuş 300 liralık. Görüldüğü üzere burada aracın hak edişi 4135 TL, kesintisi 800 TL, toplam bakiyesi yani bizden ödeme alacağı bakiye 3335 TL şeklinde detaylı bir şekilde görülüyor. Buradan fatura bilgileri görülüyor görüldüğü üzere. Aynı zamanda sol altta bulunan yazdır butonuna tıkladığım zaman da şoförüme ya da taşeronuma, araç sahibime araç hesap dökümünü aynı bu şekildeki detaylarla verebiliyorum. Ki o da bana bu döküme göre, örnek veriyorum, faturasını oluştursun, versin şeklinde işimize yarayacak bir alandır burası. Aynı zamanda yazdır butonunun yanında eksik evrakları göster kutucuğu var. Buna da tıklayıp tekrar yazdıra bastığım halde takdirde şu şekilde olacak.
Yine detaylı bir şekilde araç hesap dökümüm olacak. Ve aynı zamanda aşağıda eksik evraklarını belirttiğimiz tek tek program otomatik eksik evraklarını tanımlıyor ve çekiyor buraya. Buraya yazıyor. Bu aracın kimliği eksik, ehliyeti eksik, ruhsatı eksik. Ben hiçbir evrak eklemediğim için bütün evrakları eksik olduğu için burada yazıyor. Aynı zamanda aracın IBAN bilgisi, yani ödeme yapacağımız IBAN bilgisi de burada çıkıyor. Burada yoksa aşağıya IBAN numaranız da mevcut değildir uyarısı çıkacaktır. Aynı zamanda aşağıda da bir uyarı, ödemelerde aksama yaşanmaması için ödeme tarihine kadar eksik evraklarınızı getirmeyi unutmayınız şeklinde de eksik evrak takibini daha ciddi ve daha sağlam bir şekilde yapmış olabiliriz. Bu şekilde araç hesap dökümünü verebiliriz. Hem eksik evrakları ile birlikte hem faturası ile birlikte bize araç sahibimiz gelebilir. Borç alacak detay ekranı da bu şekildeydi. Teşekkür ederim.